Allah'ım, yarın Ramazan bayramı imiş. Bu bayram oruç tutan Müslümanlara senin hediyenmiş. Çok teşekkür ederim. Annemler biz okuldayken hediye ve bayramlık elbise almışlar. Sürpriz olsun diye de saklamışlar. Ama kardeşim İsmail onları nasıl olduysa bularak sürprizi bozmuş oldu. Bayramlıklarımızı görünce çok heyecanlandık. Hemen üzerimize giyindik. Ablam fırfırlı eteğiyle etrafında dönüyor, kardeşim gömleğinin ceplerine bakıyordu. Ben de habire kadife olan ayakkabımın pembe fiyonklarına dokunuyordum. Annem bunu fark edince kafasını sallayarak "Size gidi Arife çiçekleri" dedi. Ablam "Ben leylek olayım, İsmail Nergis" derken söze atladım. Ben de ben de karanfil olayım mı dedim. Sonra hızımızı alamadık, dışarı çıktık. Bizi gören Nimet, Osman ve Halil de bayramlıklarını giyip yanımıza geldi. Bahçe kapısında bizi izleyen Reyhan teyze bana çocukluğumu hatırlattınız. Ninem de bayramlıklarımı giydirir, "Arife çiçeğim, hadi arkadaşlarınla eğlenmeye" derdi. Bu eski bir adetmiş. "Durun durun, size çikolata şeker de getireyim" dedi ve birkaç dakika sonra geri geldi. "Yarın yine elimi öpmeye gelin emi? Akrabalarınıza da gidin. Herkese tebessüm edin. Güzel kokunuzdan onlar da nasiplensinler" dedi. Biz oyun oynamaya devam ettik ama bir yandan kıyafetlerimin kirlenmemesi için dikkat ediyordum. Yarın bayram. Akşam ezanı okunuyordu. Babam gülerek "Çiçeklerin bahçelerine geri dönme vakti geldi" dedi. Son iftarımızı da yapmış olduk. Ramazan'ı özleyeceğim. Rabbim tuttuğumuz oruçların sevabını veren de bilen de ancak sensin. Sen orucunu hakkıyla tutan herkesin orucunu kabul et. Yarın dedemlerde amcamlarla birlikte bayram kahvaltısı yapacakmışız. Çok mutluyum. Harçlıklarımı ve şekerlerimi koymak için bir çanta ayarladım bile. Allah'ım tüm çocuklar bayramları neşe içinde yaşarsa Arife çiçekleri bir sonraki bayrama kadar dünyada mis gibi kokar. Biz büyüsek de bu koku kalbimizden hiç eksilmesin. Herkes sevgi ve muhabbetle bayramlaşsın, birbirine sarılsın. Amin. Seni çok seviyorum. Allahu Ekber. Allahümme eslemtü vecihi ileyke. Allah'ım kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim. Amin.